Merhabalar. Şimdi itme momentumla ilgili çok fazla karşımıza çıkmayan ilginç bir soru tipi var. Bunun çözümüyle ilgili bir video atayım dedim. Karşılaşırsanız işinize çok yarayacak bir çözüm yolu. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Soruda diyor ki bakın iki tane cisim var. Bunlar birbirine doğru da geliyor olabilir. Aynı yönde de gidiyor olabilirler. Tabi arkadaki hızlı olduğu için öndekine yetişecek. Sonra yay biraz sıkışacak. Sonra beraber hareket edecekler. Şimdi diyor ki soruda bunlar diyor bir beraber hareket ettiklerinde en fazla hızları ne olur diyor. İkincisi yay en fazla kaç metre sıkışır diyor. Şimdi bakın bunu bulurken momentumun korunumu yasasında esnek olmayan çarpışma, bunlar çünkü beraber hareket edecekler gittiğinde esnek olmayan çarpışma formülüne göre nasıl yaparız? Birincisinin momentumu M1 çarpı V1 artı ikincisinin momentumu M2 çarpı V2 eşittir M1 artı M2 çarpı V ortaktan ortak hızlarını ne yaparız? Bulabiliriz. Şimdi buradan M1'imiz ne? 3 çarpı 6 artı 1 çarpı 10. Tabi bunlar eksi olacak ikisi de. Çünkü hızları eksi. Eşittir 1 artı 3 4 çarpı V ortak. Burası ne olur? 18 eksi 10 eşittir. Eksi 18 eksi 10 eşittir. 4V ortaktan V ortak ne çıkar buradan? V ortak eşittir. 28 eksi 28 bölü 4'ten eksi 7 metre bölü saniye çıkar. O zaman bunların ortak hızları en fazla oldukları hızların eşit olduğu zamandır. Cevabı eksi 7 buluyoruz. Daha sonra yayın en fazla sıkışma miktarını soruyor. Bunu bulurken de formülümüz şu. Enerjinin korunumundan gideceğiz. Bakın. Bunun başlangıçtaki enerjisi, bunun başlangıçtaki enerjisi, sonra beraber hareket ettikleri enerji farkı yayın potansiyel enerjisine eşit olacak. Yani 1 bölü 2 m V1'in karesi artı 1 bölü 2 1 bölü 2 m V2'nin karesi eşittir 1 bölü 2 M1 artı M2'nin çarpı V ortağın karesi artı 1 bölü 2 K x kare formülünden gidiyoruz. 1 bölü 2 M ne? 3. 3 çarpı 6'nın karesi 36 artı 1 bölü 2 1 çarpı 100 eşittir 1 bölü 2 4 çarpı 49 artı 1 bölü 2 1200 çarpı x kare.
Buradan şundan şunu sadeleştirsem 18 yapar. 3 kere 8 24'ten 54 yapar. Artı 50 buradan gelir. Eşittir. 49 ile 2'yi çarparsak da ne olur? 80, 98 olarak buluruz. Artı 600 x kare deriz. Şurası 104 eksi 98 eşittir 600 x kare. Şurası 6 çıkar. Pardon, 8 çıkar. 104 yapıyor. 98 yapıyor. 98 94 değil. Hemen değiştiriyorum. 6 yapar. Şurası 6 bölü 600 eşittir x kare ise buradan x kare eşittir 1 bölü 100'den ne çıkacaktır? 1 bölü 10 çıkacaktır. Yani 1 bölü 10 metre. O da aynı zamanda nedir? X 1 bölü 10, 100 ile çarparsam 10 santimetre olarak cevabı metre cinsinden isterse bu, santimetre cinsinden isterse bu şekilde buluyoruz. Başarılar diliyorum.